İşte karşınızda gizli kalmış sırlar. Dahası için abone olup videoyu beğen. Birinci maddemiz, telefonlarımızın ekranlarından yayılan mavi ışık. Düşündüğümüzden çok daha fazla etkili olabilir. Bu mavi ışık, özellikle akşam saatlerinde maruz kaldığımızda beynimizin melatonin üretimini baskılayarak uyku düzenimizi bozuyor. Yani telefonunuzu yatmadan önce çok fazla kullanmak, daha zor uykuya dalmanıza ve uykunuzun kalitesinin düşmesine neden olabilir. Bu yüzden mavi ışık filtreleri ya da telefonun gece modu özellikleri sağlıklı uyku için önemli destekçiler haline geliyor. İkinci maddemizde hemen herkesin hayatında yer etmiş post-it notlarının ilginç bir hikayesi var. Aslında post-it, başta güçlü yapışkanlı değil, hafifçe tutunan bir maddeydi. Bir bilim insanı, güçlü yapışkan geliştirirken beklenmedik şekilde zayıf ama yeniden yapıştırılabilir bir yapışkan keşfetti. Başta hata gibi görünse de bu hafif yapışkanın pratikliği fark edildi. Böylece post-it notları, üzerine yazdıklarınızı kolayca yapıştırıp sökebileceğiniz ve tekrar tekrar kullanabileceğiniz pratik bir araç oldu. Bugün milyonlarca insanın hayatında vazgeçilmez bir yardımcı haline gelmesi, bu hatalı keşfin önemini gösteriyor. Üçüncü maddemiz, sağlık açısından kritik bir konuya değiniyor, mutfak süngerleri. Temiz görünseler de, nemli ve sıcak yapıları nedeniyle bakterilerin hızla ürediği yerlerdir. Gözle görülmedikleri için genellikle temiz sanılırlar ama düzenli değiştirilmez veya dezenfekte edilmezlerse sağlık sorunlarına yol açabilirler. Özellikle gıda kaynaklı hastalık riskini artıran bu durum, mutfak hijyeninde sünger bakımının önemini gösteriyor. Süngerleri sık değiştirmek veya mikrodalga ya da sirke ile temizlemek sağlığınız için faydalı olur. Dördüncü maddemiz de ise sabahlarımızın vazgeçilmezi olan kahvenin tadını daha uzun süre çıkarabilmemiz için geliştirilen kahve fincanı tasarımına değiniyoruz. Kahve fincanlarının kalınlığı, şekli ve kullanılan malzeme, içeceğin sıcaklığını mümkün olduğunca koruyacak şekilde özenle seçilir. Bu sayede kahveniz fincanda daha uzun süre sıcak kalır, soğuması yavaşlar ve tadı ilk yudumdan son yuduma kadar aynı kalır. Ayrıca fincanın tutma kısmının ergonomik tasarımı rahat bir içim deneyimi sağlar. Bu küçük ama önemli detaylar, kahve severlerin sabah rutinlerini keyifli ve enerjik hale getirir. Beşinci maddemizde çamaşır deterjanlarındaki özel enzimlerden bahsediyoruz. Bu enzimler protein, yağ ve karbonhidrat bazlı lekeleri hedef alıp parçalar. Böylece giysileriniz derinlemesine temizlenir ve lekeler tamamen yok olur. Bu biyolojik reaksiyonlar deterjanın kir çıkarma gücünü artırır ve zorlu lekelerle mücadelede büyük avantaj sağlar. Sonuçta giysileriniz hem temiz hem de uzun süre yeni gibi kalır.